Herkese merhaba arkadaşlar. Sibel'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte sütsüz, mayasız, yağ çekmeyen kolay bir pişi yapıyoruz. Öyleyse hemen malzemelerimize geçelim. bir adet yumurta, yarım su bardağı yoğurt, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu, iki su bardağı un, çeyrek su bardağı sıvı yağ. Şimdi sırasıyla yoğurdumuzu, yağımızı, yumurtamızı, tuzumuzu ve kabartma tozumuzu koyup karıştırıyoruz. Evet, bütün malzemelerimi karıştırdım. Şimdi unumuzu azar azar ekleyip çırpacağız. Evet arkadaşlar, ben hamurumu hazırladım. Şimdi tezgaha alabiliriz. Şimdi hamurumun yapışmaması için tezgahımızı unluyorum. Evet arkadaşlar, hamurum bu kıvama geldi. Şimdi açalım. Evet, ben hamurumu açtım. Şimdi bardak yardımıyla yuvarlak şekiller vereceğim. Evet, ben pişilerime şekil verdim bu şekilde. Şimdi yağımız ısındı, pişilerimizi koyabiliriz.
Evet arkadaşlar, bu şekilde. Evet arkadaşlar, benim pişilerim bitti. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Ben içini boş yaptım. Siz isterseniz içine peynir koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yapımı çok basit ve çok lezzetli oldu. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.